Herkese iyi geceler diliyorum. Galatasaray'ı ve sizleri tebrik ediyorum. Galatasaray Avrupa Ligi'ne çıktı. Yine biraz öldük öldük dirildik diyebileceğimiz bir ilk kırk beş dakika. Ardından ikinci yarıda baskısını kuran Galatasaray, tabii gecenin flash ismi Galatasaray'ın gelecekteki bence en büyük kazancı, bu gecenin kahramanı Barış Alper Yılmaz'ın gecesi diye başlığı attık. Çünkü bu gece gerçekten onun gecesiydi. Gözlerimizi kamaştırdı, parıl parıl parladı. Allah yolunu açık etsin. Galatasaray gerçekten yine müthiş, genç ve Galatasaray'ı uzun yıllar e, hizmet edebilecek, Türk futboluna hizmet edebilecek gencecik bir oyuncuyu da bu gece kazanmış oldu bu maçla. Bu maçın benim aklımda kalacak olan, yıllar sonra hatırladığımda aklımda kalacak olan en güzel yanı bu olacak. Tabii ki turu geçmek güzel. Tabii ki Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde hak ettiği yerde yer alacak olması güzel. E, çünkü çok zorlandı. Yani şu maçta bile Galatasaray golü yedikten sonra özellikle e, büyük bir moral bozukluğu yaşadı ki ilk on dakika gerçekten fırtına gibi başlamıştı. Yani üst üste pozisyonlar, e, rakibi bunalttı, çok gol kaçırdı. Ama golü yedikten sonra bir on dakika boyunca açıkçası sahada ne yaptığını bilmeyen e, ve sendeleyen bir Galatasaray izledik. Bu bizi çok korkuttu çünkü o, o sıralarda e, rakip takım iki sıfırı da bulabilirdi. Ama ondan sonra devre arasında yine oyunu dengeleyen, pozisyonlar vuran, üst üste goller kaçıran ki Diagne gecenin en şanssız adamı diyebiliriz. Hak ettiği alkışlarla oyundan çıkarken hak ettiği alkışları aldı. Zaman zaman taraftar saha içinde oyun devam ederken de sürekli onun ismini tezahürat şeklinde dile getirerek moral vermeye çalıştı. Ama o beklediği, istediği gol bir türlü gelmedi. Gelmedikçe de morali bozuldu. Oyun içinde kendini toparlamaya çalıştı. Direkten dönen şutları, topları, kalecide kalan topları gerçekten bir golcü adına çok çok şanssız bir e, geceydi. Ama e, gönül isterdi ki tabii galibiyet golünü o atsın. Ama Diagne'nin işte yapamadığını, Galatasaraylı oyuncuların yapamadığını, e, o büyük şanssızlığı bu kez Danimarka takımının şanssızlığıyla Galatasaray kırmış oldu ve kendi kendilerine attığı golle, Danimarka ekibinin kendi kendine attığı golle Galatasaray turu geçmiş oldu. Yani bu işte bazen böyle eğrisi doğrusuna denk gelir. Bu kadar şanssızlıklar yaşarsınız. Baştan sona üstünü üstün oynadığınız bir karşılaşmada golü bir türlü bulamazsınız. Ama rakip eli ayağı birbirine dolanır ve uzaklaştırmak istedikleri bir topla kendi kalesine golü atarak işi bitirirler. Böyle enteresan bir maç izledik. Ama maçın hakkı tabii Galatasaray'ın çok çok farklı kazanmasıydı. Çünkü baştan sona üstün oynadıkları, bol gol pozisyonuna girdikleri, rakibi adeta bunalttıkları, direklerden dönen e, kalecilerinin çok büyük tabii farkın açılmasında önle, önlenmesinde büyük etkisi var. Ama e, sonuçta gülen taraf Galatasaray oldu. Fatih Terim'i ve öğrencilerini tebrik ediyoruz. Galatasaray'ın hak ettiği yere, yani ben tabii Şampiyonlar Ligi'ne devam etmesini çok isterdim ama Avrupa Ligi'nde hak ettiği yere, en azından bu yeni kurulacak olan kurulan kadronun da mücadele edebileceği bir ligde tekrar iki bin yılındaki gibi o başarıyı tekrarlama umuduyla e, yeni bir maceraya yelken açacaklarını e, söyleyebiliriz. Bu gecenin Barış Alper Yılmaz'ın ardından tabii ki en büyük kazancı bu oldu. Bu arada Fatih Terim'in yine e, açıklamalarını size canlı canlı yorumlama imkanımız olacak. Bir gözümde televizyonda Alparslan'ın şu anda konuştuğunu görüyorum ki bu gecenin bana göre yine maça şanssız başlayıp gecenin kahramanlarından, gecenin en iyi isimlerinden biriydi. Yani Barış Alper Yılmaz'ın ardından bu gece kimleri beğendin derseniz Alparslan ve Taylan'a ayrı bir parantez açmam gerekir. Tabii Diagne de çok istekliydi, çok arzuluydu ama şanssızlığını kıramadı. Ama Alparslan'ın bu gece canını dişine takarak çok çok iyi oynadığını e, ve elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığını söyleyebilirim. Bunun dışında enteresan bir maç. Yani e, ben bir yandan da üzülüyorum yani Galatasaray'ın hani şu maçları çok daha rahat geçmesi, işte o golleri ilk on dakikada bulsa çok daha farklı bir maç izleyeceğiz. Ee, çok daha güzel bir maç izleyeceğiz. Eminim çok daha gollü bir maç izleyeceğiz ama işte şanssızlık bazen böyle oluyor, denk geliyor. Ee, yine maça şöyle bir bakıyorum. Boey yine fırtına gibiydi. Yani sağ kanatta çizgiye basarak oynaması, e, aldığı götürdüğü toplar, dikini oynaması gerçekten e, Galatasaray'ın bir milyon euro gibi bir bedelle yirmi yaşında böyle bir oyuncuyu transfer etmesi çok büyük bir başarı. Geldiği günden beri kırk yıllık Galatasaraylıymış gibi oynaması, hiçbir uyum sorunu, adaptasyon sorunu yaşamaması e, mükemmel. E, Boey'nin bu performansının artarak devam edeceğini ve ileride Galatasaray'ın özellikle Avrupa Ligi'nde e, böyle maçlar çıkarırsa Boey'nin çok çok iyi tekliflerle Galatasaray oldukça iyi bir para kazandırarak da e, buradan o Fatih Terim'in dünkü basın, basın toplantısında ifade ettiği majör liglere transfer yapabileceğini düşünüyorum. E, Galatasaray'da tabii Berkan yine çok koşan, topa basan. Şimdi yine ekranda gördüğümüz işte Van Aanholt aslında oyuna biraz tutuk başladı Babel'in de sayesinde. Ama attığı mükemmel gol, sol ayağını o gelişine kapatıp oradan vuruşu. E, yani e, işte kalite böyle zamanlarda ortaya çıkıyor. Evde Yağız'la maçı izlerken daha top ayağına geldiğinde gol dedim. Yağız da baba şaşırdı, kahin misin sen diye. Yani ben de solak olduğum için Yağız da solak aslında anlıyor beni ama yani o topu alışı, gidişi gol dedim yani daha iki üç saniye bile e, vardı golün olmasına. Yağız da şaşırdı sonra. E, sol ayaklıysanız hissediyorsunuz yani adamın gelişinden gidişinden. E, maç içinde işte kalite farkı dediğimiz bu. otuz yaşında çok tecrübeli, Hollanda milli takımında oynamış, E, bu gibi pozisyonları çok yaşamış bir oyuncu. O dakikaya kadar belki oyun içinde bir şey hani çok etkili gözükmüyor diğer oyuncular gibi ama işte bir pozisyon buluyor, size maç kazandırıyor attığı golle. E, Van Aanholt ligde de bu işleri çok yapacaktır. Yani bulduğu zaman e, golü koklayan, dikine giden, kaleyi düşünen bir oyuncu. Ama önünde oynayan adamın da e, ona ayak uydurması lazım. Şimdi maça başlarken bakıyorsunuz sağ kanat Sacha Boey, Kerem Aktürkoğlu e, yirmi yaşında, yirmi bir yirmi iki yaşında, ortalama yirmi bir. Sol kanada bakıyorsunuz otuz yaşında Van Aanholt, e, önünde Babel otuz dört otuz beş yaşında, ortalama otuz ikiye geliyor. Yani on yaş fark var. Ya bu futbolda tabii ki tecrübeli oyuncularla genç oyuncuların karması bir takım yapmak durumundasınız. Yani biz şimdi hep şöyle konuşuyoruz, diyoruz ki işte genç oyuncular, genç oyuncular şöyle olsun, böyle olsun. Ama bu e, karmayı, bu mozaiği iyi oluşturmak zorundasınız. Sadece genç oyuncularla, yirmili yaşlardaki oyuncularla da iyi takım olacaksınız diye bir kaide yok. Mutlaka aralarına işte geçmişte Hagi'nin, Popescu'nun, Taffarel'in olduğu gibi tecrübeli, takımın mayasını oluşturabilecek, o çimentoyu tutturabilecek böyle tecrübeli oyunculara da ihtiyaç var. Yani bu da transfer politikasının yanında kulağımıza küpe olması için e, hep aklımızda olması gereken bir gerçek. Ancak e, Babel'in de işte bu takıma ayak uydurması, ritme ayak uydurması gerekir ki Babel e, hep bir saniye geriden geliyor. Yani topu alıyor, düzeltmeye çalışıyor, o sırada pozisyon kaçıyor. Yani e, ben Fatih Terim onu o dakikaya kadar, yetmiş ikiye kadar mı nasıl tuttu oyunda ben anlamış değilim. Neden ilk tercihi Kerem'i çıkartmak oldu? Şimdi Kerem'in yerine Barış girdi. Evet, fırtına gibi oynadı. Ee, buna söyleyecek hiçbir şey yok. Ama şunu düşünebilirdin, yani Babel'i oyundan alıp yine Barış Alper Yılmaz'ı sahaya sürüp Kerem'i sol kanada atabilirdi. Bunu yapmadı. Oysa ki ligde Kerem'i sol kanatta kullandığını biliyoruz. Bunu yapmak yerine Kerem'i hemen oyundan alıp Barış Alper Yılmaz'la, eğer bir sakatlığı yoksa bu arada maçtan sonra bilmiyorum sorarlarsa. Yani Kerem'i oyundan alma tercihi biraz beni şaşırttı, Babel'i oyunda tutma tercihi. Ama ben burada hep hani daha önceki yayınlarda içimden geçen, gönlümden geçen neydi? E, Morutan transferinde de bunu yorumlamıştım. Ya bu Barış Alper Yılmaz'ı çok enformasyonları çok kuvvetli, hep iyi bilgiler geliyor. Neden hocam bu oyuncuyu da oynatmıyorsun? Yani şimdi en doğru zamanı bekliyordur diyenler olabilir, şöyledir böyledir. E, P S V maçına bu çocukla başladın. kırk beş dakika sonra bu çocuğu sildin attın. Bir daha e, üç dört maç biz bu çocuğu göremedik. Son dakikalarda bir oyunu aldığın maç var. Yani bu çocuğun potansiyeli belli. Yani kanadı uçurdu, gelir gelmez orayı otobana çevirdi. E, Kerem de öyle. Kerem de iyi bir oyuncu. Yani o, o anda onu orada tuttular belli. Kerem'e çalışmışlar ama onu ters kanada atıp Barış Alper Yılmaz'la iki kanada birden uçurma imkanı vardı. Ama e, Fatih Hoca bunu tercih etti. Barış Alper Yılmaz'ı bu maçın ikinci yarısına kadar, P S V maçının ilk yarısından bu maçın ikinci yarısına kadar bir daha hiç düşünmedi. Oynatmayı, ilk on birde oynatmayı düşünmedi. Ee, ben bu gece Barış Alper, inanın turu geçmekten çok, yani çünkü Galatasaray'ın normali zaten bu turu geçip Avrupa'ya kalması. Yani şu Rangers denen e, rakip önünde bunu yapması çok normal. Bu arada Fatih Terim çıktı.
Kaldınız. Tabii ilk yarıyı geride bıraktınız ama ilk yarıda da gol gelebilirdi.
Dinleyelim. Canlı canlı yorumlayalım sonra.
Ee, Birçok fırsat yakaladınız maç boyunca. Skorboard'da iki bir yazıyor ama çok daha farklı bir skor da olabilirdi. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Herhalde buradan kazancımız bizim çok golden veya garanti bir maçtan ziyade oynadığımız e, pozitif futbol ve hakikaten seyredene zevk veren bir maç oldu. E, ki üç gün evvel de çok da önemli bir maç oynadık o sıcakta. Ama buna rağmen yaptığımız ikinci yarı yirmi yirmi beş dakikalık bir tempo e, aşağı yukarı sekiz on gol pozisyonu getirdi. Sadece ikinci yarıda. İlk yarıda rakip kalemize gelmeden bir sıfır geri duruma düştük. E, maalesef. E, ilk yarıda da esasında oynadığımız oyun bol pozisyonluydu. Bulabilsek e, golü ilk, ilk yarıyı da önde bitirebilirdik. İkinci yarı başka bir oyun oynanabilirdi ama e, savunmasıyla, orta sahasıyla ve e, atak oyuncularıyla bir bütün olarak iyi oynadığımız düşüncesindeyim. E, üç günde bir oynanan maçlara rağmen tempo yüksek tempoda, açıkçası çıkacak istatistikleri de merak ediyorum. Atletik olarak merak ediyorum. E, oyuncularımı kutluyorum. E, pes etmediler. Kazanmayı istediler. Avrupa e, UEFA Kupası'nda olmayı istedik. Avrupa Ligi'nde. Dolayısıyla e, güzel bir maç seyrettirdiğimizi düşünüyorum en azından televizyon başındakilere. Seyircimiz, taraftarımız geldiği zaman da bize ne kadar tesir ediyor, sayısı ne olursa olsun. E, bunu da hep söyledim ben. Bunu da görmenin sevincini yaşıyorum açıkçası.
Hocam geçen yıl Kerem Aktürkoğlu'nu e, takıma kazandırdınız. Hatta Türk futboluna kazandırdınız, parlattınız. E, bu sene Barış Alper Yılmaz'ı e, yine izliyoruz. Çok beğeniyle izliyoruz ve Galatasaray taraftarı da bugün öyle tahmin ediyorum ki herkes çok mutlu oldu, memnun oldu. E, sizin oyuncuyla ilgili görüşleriniz nelerdir?
E, zaman zaman tabii taraftarlarımız e, heyecanlı olarak bazı oyuncularımızın bir an evvel oynamasını istiyor ama özellikle genç oyuncular için zamanlama çok önemli. Çünkü tümüyle kaybedebilirsiniz. Kaybetmemek için ne zaman, nerede, hangi şartta, nasıl kullanılacağına iyi dikkat etmek lazım. Onlar çünkü kırılgan, e, büyük bir mesafe kaybedebilirsiniz, büyük bir zaman dilimi. E, onu ben ilk P S V maçına koydum. Bir kırk beş dakika. Yani ilk maçı P S V. Yani e, Keçiören Gücü'nden sonra Galatasaray'daki ilk maçı P S V. E, bir iki e, güzel hareketini kafamıza yazdık. Biraz daha zaman olduğunu. Çünkü daha e, fizik çalışmaları, teknik çalışmaları, taktik çalışmaları, kendiyle özel çalışmalara bile daha fazla giremedik. Ama her geçen gün bize çalıştıkça abilerine, arkadaşlarına e, ısındıkça daha da iyi olacak. E, Kerem bayağı yoruldu. E, onun için Barış'ı tercih ettim ikinci yarı. Çünkü defans arkasına e, koşmada becerili bir oyuncumuz, artı ne kadar darbe alırsa alsın e, savrulmayan bir oyuncumuz. Orayı da gereğini yaptı. Hatta bana göre sol bek o kadar yoruldu ki artık sakatlanıp çıkmak istedi diye düşünüyorum açıkçası. Ee, onlar bizim göz bebeklerimiz, kıymetlerimiz. Onların sayısını çoğaltacağız. Ama tabii e, yaş alan gençler de vardır. Sadece gençler değil, e, yaşı onlardan fazla olan gençler de vardır. Onları da unutmamak lazım ama Barış ve Barış gibileri inşallah kazandırmaya devam ederiz. Biz sadece onlara inandığımızı gösteriyoruz. Doğru bildiklerimizi öğretiyoruz. Gerisi onların işi, onların başarısı.
Hocam son olarak da şunu sormak istiyorum. E, tabii transfer döneminin sonu geldikçe e, Babel'le ilgili de çok fazla şey yazılıp çizilmeye başlandı. Bugün on birde başlattınız. E, Cagney'in daha önce gidebileceğini söylemiştiniz ama bugün taraftar da çok alkışladı. İki tane de direkten dönen topu var. Babel ve Diagne konusuyla ilgili e, ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
İki liraya bir amorti verseler iyi de. Ee, içeri atacak inşallah. Vallahi geçen gün söyledim. Futbol dinamik bir oyun. Yine bir daha tekrar ediyorum. Bugün göndermeyeceğinizi yarın gidebilir. Yarın göndereceğinizi de tutabilirsiniz. Onun için e, bitmeden konuşmamakta yarar var. E, mesele hep kalacakmış gibi oynamak. Mesele bu. Profesyonelce. Biz o atmosferi e, arkadaşlarımla, ekibimizle, yönetimimizle, başkanımızla e, tesis ettiğimizi düşünüyorum. Yani oyuncu yarın da gidebilir ama sarılırız. Demin Donk'un geldiği gibi e, başarılar dileriz. Güzel bir şekilde yolcu ederiz. Veyahut da kalmasını istiyorsa kalıyorum der. Ama orada bir sıkıntımız yok. Orayı çok iyi hallettiğimizi düşünüyorum. Babel'de e, her ne kadar son zamanlarda biraz faydalanamıyorsak da Babel özünde iyi bir oyuncu. Bize ilk geldiği yılda çok iyi oynadı ama e, benim de beğendiğim e, önemli bir oyuncu ama her şey olabilir tabii ki.
Tebrikler hocam, teşekkürler.
Teşekkür.
Evet arkadaşlar, Fatih Terim'in canlı canlı sözleri bunlar. Kerem yorgun olduğu için Kerem'i oyundan almayı düşündüğünü söyledi. Barış Alper Yılmaz için de işte tıpkı biraz önce söylediğimiz gibi P S V maçından beri bu yana beklediğini, birkaç hareketi kafasına yazdığını o maçta sergilediği ama işte e, takımla birlikte çalışmalar, e, Keçiören gücüm, Keçiören'den sonra ilk çıktığı maç P S V diyerek işte durumun zorluğuna işaret etti. E, sonra da fizik gücü iyi dedi, yani yere yıkılmıyor dedi. Yani e, Barış Alper Yılmaz'ın ayağı zaten yere sağlam bastığı e, ve fizik olarak Kerem'den daha iyi olduğu, yani kolay yıkılmadığı zaten ortada. Kerem evet biraz daha hızlı gibi gözüküyor ama Barış Alper Yılmaz da hem hızlı hem e, yıkılmıyor. E, bu özelliği var. Şimdi tabii oyuncu iyi oynayınca bunları e, bu şekilde konuşmak e, hem güzeldir hem de keyiflidir, öyle söyleyeyim. E, ama işte diyorum ya, aradaki haftalarda yavaş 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 süre alarak belki de bu maça hazırlamak, ama o Florya'da işte demek ki hazırlanmış. E, ve Barış Alper Yılmaz hırs yapmış, yani ikinci kez ayağına gelen bu fırsatı kaçırmamak için elinden geleni e, bu gece zaten sergiledi, bize gösterdi. O formayı da kaptı. Bu saatten sonra o formayı da Fatih Terim ondan kolay kolay alamaz. Yani şimdi tribündeki Morutan düşünecek, e, Babel düşünecek. Fatih Hoca Babel'i mesela işte yaş almış gençler falan bahsederken herhalde Babel'den bahsediyor. Sevgili hocam, e, Babel şimdi bu takımda evet ilk geldiği sene iyi işler yaptı ama son senesi ve iki buçuk milyon euro kazanıyor. Şimdi bu gencecik çocuk dört yüz bin civarını oynuyor. Şimdi araya fayda fiyat açısından baktığınızda hem oynamak bu çocuğun hakkı, Babel'i eğer kadronda mali açıdan ekonomik olarak seni zorlamayacaksa, ki bence şu performansıyla zorluyor, tutarsın, gerektiğinde kullanırsın. Biraz önce saydığım tecrübeli arası hani o mayayı yapmak için. Ama iki buçuk milyon euroluk maya biraz pahalı be hocam. Yani şu anda onu göndermek, böyle gencecik çocuklara ilk on birde şans vermek varken e, en doğrusu gibi geliyor bana. Ve bu maçta yetmiş iki dakika boyunca onu tutmak e, bana biraz e, gereksiz geldi. E, Galatasaray'ın tıpkı bugün nasıl mesela kadroda yer olmasına rağmen Falcao'yu göndermek için işte herhalde gidecek diye umut ediyorsunuz, kadroyu almıyorsanız Babel'e de aynı şekilde e, davranmak, teşekkür etmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, tabii Galatasaray böyle gençleri oynatarak kazanacak ama geçmişte işte bakıyorum işte Tayland'da uzun süre kızaktaydı mesela. E, yedekti, yedekti, yedekti. Biz hep konuşuyorduk. Bu yayınları uzun süredir takip edenler bilir. Ne zaman oynayacak, ne zaman oynayacak. Fatih Hoca yine aynı şeyleri söylüyordu işte Florya'da biz onun zamanı gelince falan. Sonra bir maç girdi, oynadı. Ondan sonra formayı vermedi. Kerem'de de aynı şey oldu. Kerem de e, geçtiğimiz sezon formayı kaptı, bir daha vermedi. Şimdi bugün Baba, e, Barış Alper Yılmaz'da da çok şükür aynı şey oldu. Yani biz bu oyuncuları hep böyle kazanıyoruz. E, Fatih Hoca'nın da tabii ki kendine göre sebepleri var, anlatıyor. E, biz bu oyuncuları bekliyoruz. Haftalardır konuşuyoruz. Galatasaray taraftarı da bekliyor. Ben bugün çok sevindim. Yani inanın bana tur turdan daha çok sevindim. E, formayı kaptı ve e, bundan sonrası artık Fatih Terim'e kaldı. Yani biz bugün bu çocuğun neler yapabileceğini gördük. Tıpkı daha önce Kerem'i, Taylan'ı gördüğümüz gibi. Ee, şimdi bir de bir tatlı rekabet başlayacak yerlilerle yabancılar arasında. Çünkü yabancı sayınız arttıkça, evet biz üç yerliden hep bahsediyoruz ama belki dörde çıkacak o sayı. Belki beşe çıkacak. Ee, o zaman ne olacak? Siz sekiz yabancı oynatamayacaksınız ligde. Avrupa'da sorun yok. Ee, ama e, ligde sekiz yabancı kuralı var. E şimdi siz Kerem, Barış Alper Yılmaz, Berkan ve Taylan'ı oynattığınızda oynatabileceğiniz maksimum yabancı sayısı yedi oluyor. Bu durumda kaleden feragat edeceksiniz. Muslera'yı işte yedek bir kaleci alacaksınız yerli ve bazı maçlarda o sekizinci yabancı Muslera olmayacak. Yani gidişat ona doğru gidiyor ve biz burada haftalar önce ne dedik? Bir tane yerli kaleci alınması şart. Hoca ne dedi? Yok, gerek yok, Muslera ile devam edeceğiz kadromuz. Sonra dünkü basın toplantısında izliyoruz, takip ediyoruz, alabiliyor. Acil. Yani izliyoruz, takip ediyoruz falan olayından çıktı iş. Bu çocukların oynayabilmesi için, bakın tekrar ediyorum. Bu çocukların oynayabilmesi için yabancılardan birinin feragat edilmesi lazım, oynatılmaması lazım. E, bu durumda da en zayıf halka şu anda bakıyorsunuz e, Muslera gibi gözüküyor. Çok üzülerek söylüyorum. Yani siz şimdi Morutan'ı aldınız, Cicaldau'yu aldınız, bunları oynatacaksınız, kazanmak durumundasınız. E, ardından işte e, Sacha Boey zaten ilk on birin banko yazılacak adamı. E, golcünüz, iki golcünüz birden zaten Diagne ya da Muhammed Mustafa yabancı. E, şimdi e, sayıyorsunuz Van Aanholt, bakın sayalım şimdi. Banko oynayanlar hani ilk başta sayalım. Muslera, Sacha Boey iki, e, Luyindama üç, Nelson'u aldınız dört. Birazdan alternatifleri de konuşacağım. Şimdi ben direkt hani bir on bire koyuyorum. Van Aanholt beş. Forvet'te Diagne altı.
Ben yine e, unutuyorum, arada hatırlatın. Yağız sen hatırlat bana. Orta sahada Taylan, hani Gedson gelirse yedi, şu anda saymıyoruz. Bakıyoruz. Luyindama, Luyindama yerine tabii ki Alparslan oynayabilir. Yani bugünkü performansa baktığınızda zaten hani birazdan alternatif konuşuruz dedim. E, mutlaka Alparslan düşünülmeli. Yani Muslera'dan feragat etmiyorsunuz. Onu düşüneceksiniz. Marcao'nun daha ne olacağı belli değil. Marcao'su da var bu işin. Yani Mark Cicâldău yedi. Morutan sekiz. Şimdi bunlar yatırım yapılmış oyuncular. sekiz tane size yabancı saydım. E, yerliler iyi olunca bunlardan birini kesmeniz lazım. Saydığım oyunculardan da şu anda en zayıf halkalar Luyindama ile e, kaleci Muslera gözüküyor. Van Aanholt'u da duruma göre ama orada Ömer Bayram'ı oynatacaksınız. Hoca dün yirmi dakika Ömer Bayram'ı övdü. Bugün oynatmadı. Şimdi Van Aanholt böyle oynayıp işte bir klas bir adam gol atınca e, tamam rotasyona girecek zaman zaman Ömer'le. Belki o sayılar hani hocanın formülleri bunlar. Yani sizin yerlileriniz iyi olunca bu sefer yabancılardan yemek durumundasınız. Kim iyiyse o oynayacak zaten. sekiz tane yabancı illa oynatacaksınız. Ee, böyle bir emir yok yani. Mutlaka yerlilerinizi kazanmaya çalışacaksınız. Bu çocuklar gencecik çocuklar. Yabancıları e, gerektiğinde yedek bırakacaksınız. Luyindama gereği dinlenecek, Alparslan girecek, işte Muslera'nın yedeği bir yedek kaleci olacak, girecek. Mutlaka ve mutlaka bu oyuncuların hepsinden bir şekilde o havuzun içinde faydalanmaya bakacaksınız. Çünkü e, bu çocuklar oynamayı hak ediyor. Mutlaka e, o şansı vermek lazım. Onları köreltmemek lazım. Onları bu isteğini, arzusunu devam ettirmeleri için forma şansı vermek lazım. Yani yeni bir yabancı aldınız diye e, onu oynatmamazlık ederseniz, bunu oynatmamazlık ederseniz o zaman takım olamazsınız. Mutlaka bu karışımı doğru ve adaletli bir şekilde forma adaletini sağlayarak yapmanız lazım. Çünkü bu çocuklar yüreğini koyarak oynuyorlar. Bundan sonra Fatih Terim'in işi zor. Çünkü onlar performansını arttırdıkça hocalarda bir e, tatlı bir e, zorluk başlar. Kimi oynatacağını bu sefer düşünmeye başlar. E, o rotasyonları iyi ayarlaması gerekir. Üç günde bir maç evet. Ama işte dinlendirerek, zaman zaman kenara alarak, zaman zaman oyundan erken çıkararak, zaman zaman değişiklikler yaparak mutlaka ve mutlaka bu rotasyonu, bu bütünlüğü, bu takım olma yolunda e, bu karışımı hocanın sağlaması lazım. E, şimdi hocanın e, mesela açıklamalarından işte gidecek oyuncular olabileceğini de görüyoruz. Galatasaray'ın şimdi baktığınızda yatırımını bu sene bonservis bedelleri olarak Transfermarkt'ta yine gördüğüm kadarıyla e, baktım şöyle bir kimleri aldık, ne kadar ödedik diye yirmi üç, yirmi üç buçuk milyon euro gibi bir paranın harcandığı e, görülüyor. Şimdi Maaş bütçesi olarak çok çok düşük rakamlar. Bonservis bedeli olarak işte hocanın dün bahsettiği rakamlar. Yeni bir takım kuruyorsanız bunları göze almak durumundasınız. Risk var mı? Var. Yeni takım kurduğunuzda mutlaka riskler olur. Ama bu oyuncular oynayıp ileride yaş itibariyle satabilme umudunuzun çok olduğu futbolcular. Eğer siz bunları tam düşündüğünüz gibi faydalanıp bir de sattınız mı ileride kar elde etmeye başladınız mı, iki oyuncudan zaten bu parayı çıkartırsınız. İki oyuncudan çıkartırsınız ama sizin bu işleri dengeleyebilmek için maaş bütçesini düşürmek için işte Falcao'dan şu anda mesela kurtulmanız gerekiyor. Bana göre Babel'den kurtulmanız gerekiyor. Yani Babel mi Diagne mi gönderilmesi gerekir diye soruyorsanız mesela kesinlikle Babel derim. Diagne kalmayı hak ediyor bu performansıyla. Bugün gol atamasa bile. Mutlaka ve mutlaka Türkiye Ligi'nde sizin Diagne gibi bir golcüye ihtiyacınız var. Bence bir golcüye daha hatta ihtiyacınız var. Ee, o da yerli iyi bir isim bulmak lazım. Yani yine bunları yedekleyebilecek, Muhammed Mustafa ile Diagne'yi zorlayabilecek, antrenmanlarda onlardan formayı kapmaya çalışacak bir e, yerli golcü bulmak lazım. İşte Ali Yavuz Kol kiralanmış bugün, e, Keçiören Gücü müydü? Gitmiş. Mutlaka ve mutlaka Galatasaray'ın üçüncü bir forveti bana göre işte arkadaşımız yazdı. Halil Dervişoğlu geçen sene iyi bir alternatifti. Yani alabilirsek onu almalıyız. O zaman işte bu yerli yabancı rotasyonunu da adaletli bir şekilde yaparsınız. Hem dinlendirirsiniz hem e, iyi bir adam yerine kullanırsınız. E, Gedson'u hepinizin e, sorduğunu ve istediğini biliyorum. Mutlaka Fatih Terim de istiyor. E, Gedson da gelirse yabancı sayısı e, yine sınırları zorlayacak. Yine birileri gitme durumunda olacak. İşte Falcao, Babel o zaman mutlaka yollar ayrılacak gibi gözüküyor. Geçen programda karıştırmışım, özür dilerim. Sekidika ile e, Ozan Vafor'u karıştırdım. Ozan Vafor gidince açılmıştı Nelson'a e, yer. Herhalde Sekidika'nın da ayrılmasıyla e, Morutan'ın lisansı çıkacak ve lige yetişecek. E, ama yeni gelecek işte Gedson falan olursa o zaman bir oyuncuyla daha yollar ayrılacak. O da Falcao gibi gözüküyor şu anda en yakın ihtimal. Babel'i ben ikinci ihtimal olarak görüyorum. Sanki Fatih Terim de Babel'in kalmasını istiyormuş gibi bir e, tavır içerisinde. Yani bana öyle geçiyor. E, benim aldığım e, izlenim o yönde. Sanki son anda yine kalacak gibi ama yeni bir yabancı daha gelirse o zaman mecbur kalacaklar e, göndermeye. E, Emre Akbaba satılmalı mı diye sormuş bir arkadaşımız.
Yani bu rotasyon içerisinde şans bunu daha yeni sözleşme imzaladılar. Yani satmazlar gibi geliyor bana. Emre Kılınç'ı da onu da. Feghouli var. Arkadaşımız yazdı, unuttuk onu. E, Feghouli bu maaş yüküyle bence çok ağır. Yani dört milyon euro yılda kazanan bir oyuncudan bahsediyoruz. beş milyon euro Falcao, iki buçuk milyon euro e, Babel. Bu üçünü topladığınızda zaten beş, dört daha dokuz, iki buçuk daha on, on bir buçuk milyon euro zaten boşaltmış oluyorsunuz. Yani sizi acayip bir maaş yükünden kurtarmış oluyorsunuz. Neredeyse diğer oyuncuların on bir oyuncunun maaşı çıkıyor bu üç oyuncudan. Sizin mutlaka ve mutlaka almayı nasıl yapıyorsanız bunları da göndermeyi becerebilmeniz lazım. Yani biz transfer politikasına çok güzel diyoruz ama gönderemezseniz bu oyuncular sizin sırtınızda kambur olmaya devam edecek. Galatasaray yönetiminin kalan süreyi artık e, mutlaka bu işe ayırması ve ikna edip bir şekilde formüller üreterek e, bunlardan kurtulması gerekiyor ki takım içi dengeleri de otursun, takım içindeki bu maaş dengesi de otursun ve gencecik oyuncular e, böyle canla başla mücadele ederek bu formayı, bu armayı layık olduğu yere taşısınlar. Bizler de burada böyle güzel güzel yorumlar yapalım. E, ben hepinize bu gece beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonra belki yarın, belki ertesi gün yine bir değerlendirme daha yaparız. Ee, tekrar tekrar Galatasaray'ı, Fatih Terim'i, öğrencilerini tebrik ediyorum. Sizlere de Avrupa Ligi'nin hayırlı olmasını diliyorum. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. İyi geceler, görüş, görüşürüz.